Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte em, Blockcraft oynayacağız. Block craft üç D bir inşaat oyunu, mimari oyunu. Diğer oyunlara da daha sonra bakarız. Bazıları oyun değil bunların. Eğitim ve videolar için de yaptıklarım var. Şimdi geçelim Blockcraft'a. Açıldı şimdi. Şu an benim evimin olduğu yerdeyim. Benim evim burası. Böyle bir yer. Arkaya döndüğümde benim evlerimi göreceksiniz. O kadar evim yok. Ee, bakın şöyle bir dört tane beş tane evim var. Şimdi yeni büyük bir ev inşa edeceğiz. Bu, buradaki evimiz havadan ev olacak. Evimiz yani havada olacak. Sadece merdiven yapacağız ona bir tane. O da onu havada gibi gösterecek. Güzel bir ev olacak böyle. Şimdi bunları yok edince altta hiçbir şey gözükmeyecek. Evin bu merdiveni, giriş merdiveni. Şöyle yapayım. Yaptım şu an. Şimdi evin zeminini yapıyorum. Evin zemin katı bildiğiniz üzere. Evin zemini de aynı tuğladan olsun. Hazır şu tuğlaları kullanma sürem gelmeden, yani sayıları. Yani şöyle oluyor. Kullanıyorsun, kullanıyorsun, en sonunda bitiyor tuğlaların. Yenisini e, reklamla alıyorsun. Ama şu anda yeni başladığım için oyun öyle bir şey yok. Onun için hemen evlerini inşa etmek istiyorum. Şöyle büyük bir şey olsun. Hatta belki iki katlı yaparım havadan evi. Havadaki ev. Bakın şu şekilde zemin katını hallettik sayılır. Şimdi yukarı çıkıp bakacağım. Güzel olmuş ama biraz daha geniş olabilir sanki. Lazım. Tamam. Yaptım şu anda. Bu şekilde oldu ama şu an havada olduğum için şunu yok ediyorum. Şuraya bir sıra daha yapacağım. Tamam. Şimdi yukarı çıkıp katları halletme vakti. Evet, şimdi yukarı geldim. Katları hallediyoruz. Yeni bir tuğla alacağım buradan. Mor hayalimde.
Hemen yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi iki sıra bundan yaptım. Evet arkadaşlar, iki sırada şöyle yeşil yaptım. Kapımız böyle oldu. Bakalım şimdi yetiyor mu? Evet, yetiyor. Şimdi üzerini kapatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi üzerini kapattım. Bakın şöyle bir görüntü oldu kapıdan. İçerisinde şurada ışık var. Burada ışık yok. Gerçekten güzel bir görüntü oldu ama gene de ben buraya ışık koyacağım. Tamamdır. Güzel bir oda oldu. Üst katını da yapalım şimdi. Merdiveni, merdivenle başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buraya merdiven yaptım. Bu şekilde. Yukarı çıktığımızda burayı görüyoruz. Ben buraya küçük bir şey yapacağım. Çok küçük yapacağım ama. Yani içine tarım malzemesi, elektronik eşyaları koyabileceğiniz küçük bir şey. <clears throat> Şöyle üçlü yapıyorum. Tamam. Şimdi şurayı kapattık mı? Oldu arkadaşlar. Üstünü de kapatayım. Tamam. Şöyle küçük bir şey. Şimdi yana da bir tane çiçek yapacağım. Şuraya. Bu renkte yapmam çok önemliydi. Gerçi pek de fark etmiyor ama bu konuda fark eder. Yaptım. Bu şekilde oldu evimiz. Şimdi bir dışarıdan bakalım. Bu şekilde oldu. Gerçekten mükemmel. Ben şimdi bunun merdiveni alsam mı acaba, havada ev olsun diye yani. Bence gerek yok. Çok güzel oldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.